Değerli TV Focus izleyicileri, herkese merhabalar. Bir konuyla daha karşınızdayız. Türkiye'de meydana gelen insan hakkı ihlalleri, cezaevinde ölümleri dünya kamuoyuna, Avrupa'daki insanlara duyurabilmek amacıyla yapılmakta olan eylemleri sizlere sunmak istiyoruz. Bununla ilgili izlenimleri aktarmak istiyoruz. Malumunuz Türkiye'de zulüm şiddetini her geçen gün arttırmakta. Dolayısıyla da insanlar artık nefes alamaz hale gelmiş durumda. 15 Temmuz sonrası 600'ün üzerinde insanımız doğrudan ya da dolaylı olarak öldürüldü. Son olarak da Mustafa Kabakçıoğlu isimli KHK'lı bir memur, başarılı bir emniyet mensubu beyaz sandalye üzerine tek kişilik hücrede öldürülmüştü. Onun resimleri kamuoyuna yansıyınca büyük bir infiale yol açmıştı. Tüm bu zulümlere artık yeter demek için pazar günü Avrupa'nın belli başlı şehirlerinde sessiz eylemler, protestolar yapıldı ve de bu ülkelerdeki vatandaşların dikkati çekilmeye çalışıldı. Bilebildiğim kadarıyla Almanya'nın Stuttgart, Berlin, Bielefeld şehirlerinde, Fransa'nın başkenti Paris'te, Hollanda'da, İsviçre'de ve de İsveç'te yapıldı bu gösteriler. Pazar günü Avrupa saatiyle 14.30'da başlayan eylemlerin İsveç ayağında farklı şehirlerde gösteriler vardı. Bu bağlamda Stockholm'de, Malmö'de, Boras'ta bilebildiğim kadarıyla bu şehirlerde bu saatlerde olmak üzere eylemler yapıldı. Bu ülke ve şehirlerde inisiyatif sahibi insanlar Türkiye'deki mazlumların sesi olmaya çalıştılar. TV Focus olarak biz de bu eylemlerde yer aldık. Haksızlığa karşı yöneltilen bu haykırışı bir nebze olsun buna ses katabilmek umuduyla biz de dahil olmak istedik ve bunu da sizlere aktarmak istiyoruz bu yayınımızla. Ve bu tür girişimlerin hiçbirisine ben gelsem ne olacak? Ya da ben gelmesem, ben olmasam da olur, ne olur ki dememeli. Bunu hatırlatmak istiyorum bu yayınla, bunun altını çizmek istiyorum. Çünkü hani meşhur ifadesiyle sen gelmezsen bir kişi eksiyiz. Sen gelmezsen, ben gelmezsem, katledilen Mustafa'ların, Servetlerin, Serkanların sesi bir eksik duyulacak, bir eksik kalacaktır.
Om astma. Han hade 4 månader kvar för sin. Den 20 augusti sattes han ensam i en cell på grund av misstanke om covid-19.
Sen gelmezsen, ben gelmezsem, Türkiye'deki mazlumlar bir eksik görecek.
Hans tillstånd var mycket.
O yüzden de dünyanın her tarafındaki vicdan sahibi insanları tepkilerini ortaya koymaları ve de böyle girişimlerde bulunanlara omuz vermeleri konusunda buradan bir çağrıda bulunmak istiyorum.
4 månader innan hans frigivning. När han hittades död.
Ve şimdi sizleri İsveç'in güney bölgesinde gerçekleştirilmiş olan eylemlerden birisindeki izlenimlerle sizleri baş başa bırakmak istiyorum. Yeni yayınlarda, yeni gündemlerde görüşmek üzere.
Suçluyu savunmaktan hapse atılmaktadır. Yani 21. yüzyıl dünyasında tüm dünyanın gözleri önünde Erdoğan Türkiye'sinde korkunç insan hakları ihlalleri ve katliamlar yaşanmaktadır. Üzülerek görmekteyiz. Bu durum Erdoğan gibi diktatörleri daha da cesaretlendirmektedir. Tepkiyi bırakın, adeta destek veriliyor. Mesela Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Başkanı'nın çok talihsiz bir şekilde Erdoğan'ı ziyaretinin Erdoğan'ın zulüm hedefine kararlılık katkısı yaptığını düşünüyoruz. Bu vesileyle bir gerçeği daha hatırlatalım. Demokrasisini ve adaletini kaybeden bir ülke sadece kendine değil tüm dünyaya her alanda zarar vermektedir. Bunun en acı örneğini Suriye olayında gördük ve görüyoruz. Bu manada tüm ülkeler ve her bir fert bana ne demeden duyarlı olmak zorundadır. Aksi halde Suriyeleşen bir Türkiye'nin yükünü tüm dünya el ele verse de çekemez. Bu gerçekleştirdiğimiz beyaz sandalye eylemi vesilesiyle Türkiye'de kadın, çocuk, hasta, yaşlı ayırt etmeksizin yapılan korkunç zulüm, katliam ve insan hakları ihlallerine dikkat çekmek istiyoruz. Ve bu tarifsiz kötülüğün bitmesi için lütfen ama lütfen herkesi bir şeyler yapmaya davet ediyoruz. Son olarak bir kere daha haykıralım. Demokrasisini kaybeden ve diktatörleşen her bir ülke tüm dünyanın başına beladır. Tüm katılımcılar adına sesimize katkı veren herkese teşekkür ediyorum.
Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Emin Çelik. Hey İnisiyatifi adına buradayım. Burada biz
İnisiyatifi açar mısınız biraz?
Hey İnisiyatifi İsveç'te Türkiye'deki zulümleri duyurmak adına kurulmuş bir dernek. Yasal olarak burada izinler alındı. Biz burada Türkiye'deki zulümleri duyurmak adına çalışıyoruz.
Şu an bugün bir eylemle kamuoyuna duyuruyorsunuz İsveç'tekilere.
Şu anda bugün bir eylemle, evet.
Nedir buradaki yapılan eylemin amacı, kapsamı?
Buradaki eylemin ana amacı Türkiye'deki zulümleri insanlara duyurmak. En son bildiğiniz gibi Türkiye'de iki tane insan vefat etti. Mustafa Kabakçıoğlu ve Servet Turgut. Bu insanlar sessiz bir şekilde öldürüldü Türkiye'de. Biz bunların duyurulmasını istiyoruz. Türkiye'de insanların çok sesi çıkmıyor maalesef. Avrupa'da şu anda çeşitli yerlerde bu <laughs> eylemler yapılıyor. Biz de İsveç Boras'ta bu eylemi yapıyoruz. Şu anda Adalet Sarayı'nın önündeyiz.
Evet, cezaevindeki ölümleri, Türkiye'deki insan hakları ihlallerini ifade etmeye çalışıyorsunuz.
Aynen.
Bugünkü ana temanız nedir?
Bugünkü ana temamız Mustafa Kabakçıoğlu ve Servet Turgut. Mustafa Kabakçıoğlu cezaevinde hastalandı ve çok hasta olmasına rağmen tedavi edilmedi ve beyaz bir sandalyenin önünde vefat etti. Bir de Servet Turgut, o da doğuda bir Kürt vatandaş. Orada helikopterden atılarak öldürüldü Servet Turgut.
Evet, peki buradan Türkiye'ye, Türkiye'dekilere bir çağrınız var mı? Yetkililere olsun, kamuoyuna olsun, halka.
Biz Türkiye'deki zulümlerin duyurulması için buradayız zaten. Umarız buradaki zulümler, buradaki sesimizi duyarlar ve Türkiye'de yaptıkları bu zulümlere bir son verirler. Halkın da bunu öğrenmesini istiyoruz Türkiye'deki. Burada Türkiye'deki halk bundan habersiz. Buradaki eylemlerin amacı bu. Umarız Türkiye'deki insanlar da bunları duyar.
Sever bir insan. 15 Temmuz darbe girişimi iddiasıyla bu tarihe kadar herhangi hakkında bir adli ve idari soruşturma açılmamış. Dosyası takdir ve teşekkürlere dolu başarılı bir polis. Akabindeki süreçte 4 yıl boyunca cezaevinde tutuluyor ve tedavi dahi ettirilmeden sivil bir ölüme terk ediliyor. Son kaldığı koğuşun fotoğrafları basına yansımış bulunmaktadır. Burada 9 gün kadar tutuldu. Tamamen insan haklarının olmadığı, tıbbi koşulların bulunmadığı bir yerde, yerde yatarak çürümüş paslı duvarların içinde ruhunun ufkuna yürümüş değerli bir insan.
Merhabalar, sizler de anne kız olarak bu eylemde yer aldınız ve tepkinizi ortaya koymaya çalışıyorsunuz. Sizin de ailenizden birisi şu an mağdur, o da içeride. Şu anda siz Mustafa Kabakçıoğlu'nun yaşadığı bu trajediyi kamuoyuna duyurma adına İsveç'e bir aradasınız. Duygularınızı, düşüncelerinizi alabilir miyim?
Evet, sizin de belirttiğiniz gibi az önce yapılan bildiride belirtildiği gibi Türkiye maalesef son yıllarda sadece insan hakları ihlalleriyle gündeme gelmekte. Bu özellikle son günlerde yaşanan, arka arkaya yaşanan ölümler bir mahkum yakın olarak bizi de son derece endişeye sevk etti. Çünkü burada bir ihmaller zincirinden çok biz daha açıkçası bir kasıt olduğunu düşünüyoruz. Yani bir devlet ciddiyetine yakışmayacak şekilde devletin bu işi takip ettiğini düşünüyoruz. Çünkü son yıllarda arka arkaya gelen cezaevlerinden gelen ölümler, ihmaller zinciriyle birlikte gelen ölümler devletin bu meseleye ciddi bir şekilde yaklaşmadığını gösteriyor. Biz burada tüm insan hakları savunucularını sesimizi duymaları için sesimizi duymalarını davet ediyoruz. Yani adalet herkese lazım, hukuk herkese lazım. Dolayısıyla mahkum yakınları olarak endişeli bir şekilde beklemekteyiz.
Senin eklemek istediğin bir şey var mı Rana?
Ben de babam içeride olan birisi olarak içeride tutulan bütün masumların bir an önce tahliye, beraat etmesi taraftarıyım. Geçen günlerde beyaz sandalyede ölen masum bir polisin hakkını savunmak için şu an buradayız. Buradan yetkililere sesleniyorum. Bu masum insanların bir an önce tahliye olmasını, beraat etmesini söylüyorum.